İşte Robolabb ekibi. Rap, navigasyon sorumlusu bir Cybertech ürünü. Femina, proje başkanı ve sanat yönetmeni, bir RoboFriends ürünü. Worx, olay koordinatörü, bir Taç Mahal Uzay Endüstrileri ürünü. Mexicon, teknisyen, bir Oley mühendislik hizmetleri ürünü. Igo, merkezi işlem ünitesi sorumlusu, bir çok uzak doğu teknolojileri ürünü. Dokk, Robolabb'in kaptanı, tabii ki Türk, bir Martı görsel sanatlar ürünü. Ve Odd Mission sayfası. Sharkan, Odd Mission'ın işkence sever kaptanı. Gerçek kötü. Ras-2-Pın, eski mahkum, emekli Rus ajanı. Dra-loo-ca, Doğu Avrupalı bir robot, umutsuz vaka.
Herkes ne olacağını merak ediyor bu hafta, değil mi? Bakalım yıldız göstergeleri nasıl? Aslan. Sağlık. Gözlerinizi fazla yormayın. Bu hafta karşı apartmanı gözetleme işini bir arkadaşınızla vardiyalı olarak yapsanız iyi olur. Para. Bu hafta para üstü alırken dikkat edin, 8,5 milyonluk banknotlar henüz piyasaya sürülmedi. Aşk. Bu hafta sevgilinize onu sevdiğinizi üstüne basa basa söyleyin. Ama yedekte de bir tane sevgili bekletin. Birincisi ezilirse ikinciyi denersiniz. Başak. Sağlık. Bu hafta ev ahalisi biraz sinirli. Yüksek ses kulak zarınızı patlatabilir. Tıpaç kullanın. Para. Parayla oyun olmaz. Bu hafta onun yerine top mop alın, onunla oynayın. Aşk. Sıra arkadaşınız size sırılsıklam aşık. Okula kurutma makinesiyle gidip onu üşütüp hasta olmadan kurutun. Yoksa kimden kopya çekeceksiniz? Herkes kendini ona göre ayarlasın. Sağlığınıza dikkat, parasız kalmayın ve gönlünüz hep zengin olsun.
Merhaba genç dehalar. Robolabb gemisinden size sunduğumuz bilgi ve dikkat yarışması başlıyor. Şimdi sizden az sonra duyacağınız sesin neye ait olduğunu söylemenizi istiyorum.
Acaba bu ses bir çekiç sesi mi? Yoksa bir telefondan mı geliyor? Ya da belki ağacı kesen bir balta sesidir. Ne dersiniz? Sizce bu sesi ne çıkarabilir? Evet Igo, bakalım bu sesi bulabildin mi?
Telefon sesi bu bir.
Tamamdır, ben bakarımdır.
Çok doğru. Telefon çalmıyor Worx. Kaytarmaya çalışma.
Aa, demek telefon sesi sorudan gelmiştir. Ben de sanmıştımdır ki.
Tamam Worx, kendini yorma. Bak yeni soru geliyor.
Evet, işte size karışık bir soru.
Ne kadar karışık olursa çözmesi de o kadar zevkli oluyor.
Hazır olun, soruyorum. İşte size küçük küçük parçalara ayrılmış ve parçaları karıştırılmış bir resim. Sizce bu bir kaz mı yoksa bir kuğu mu? Belki de bir ördek. Hadi bulun bakalım. Evet Rap.
Bu bir ördek adamım.
Çok doğru. Aferin Rap. O karışık resmi iyi tamamladın gerçekten.
Bilirsin karışıklıkları toparlamak işim patron.
Boş vaktin olursa şu bizim Worx'ü de bir toparlayabilir misin acaba?
Tabii toplarım patron, seve seve.
Bana dokunursan ben de seni 3'le çarpar, 20'ye böler, 50 çıkartırımdır. Bir daha kendini bile toplayamazsındır.
Bırakın yapmayı karışık hesaplar. Geliyor şimdi benim sorum. Bakın altı resme dikkatlice. Tutmaya çalışın yerlerini aklınızda. Şimdi kapatıp üstlerini açacağım bir tanesini. Siz de bana söyleyeceksiniz onun eşinin kaç numaralı taşın altında olduğunu. Anlaşıldı mı?
Evet Worx, söyle sen bakalım cevabı.
Çok basittir. 4 numara, 4 numara.
Çok yanlış.
Olmadı Worx, tutturamadın yine.
Sen önce şu soruyu çöz de çarpma bölmeyi sonra yaparsın.
Bakalım şimdi sırada kim var?
Sanattan anlamadığınız gibi matematikten de haberiniz yok.
Ben çarpım tablosunu ezbere biliyorum ama.
Aferin sana Max. Bakalım benim sorumun cevabını da biliyor musun? Resme dikkatlice bakın. Resmin içinde bir hayvan gizli. Bakalım bulabilecek misiniz?
Buldum. Resimde bir fil gizlenmiş.
Çok doğru.
Meksoş, bilmem farkında mısındır ama filli soruları hep sen yanıtlıyorsundur.
Filler ve benimle ilgili tek kelime daha etme Worx.
Bırakın şimdi filleri. Yeni soru geliyor.
Dönen kübe dikkatlice bakın. Küp durduğu zaman sizden gördüğünüz yüzün arka tarafında kalan resmin ne olduğunu söylemenizi isteyeceğim. Acaba arkada kalan resim bir köpek resmi mi, bir kedi mi, bir saat mi, bir elma mı, yoksa bir gergedan mı?
Bu resmin arkasında bir köpek vardır.
Çok yanlış.
Hayır Worx, arkada köpek değil bir kedi var.
Bu kadar farenin olduğu bir gemiye bir kedi lazımdı zaten.
Ha kedi, ha köpek ne fark ederdir? Bunlar arkadaş değil midirler?
Fark etmez olur mu? Sen de Max'le arkadaşsın ama o horluyor, senin de ayakların kokuyor. Gördün mü arada ne kadar fark var?
Benim için hiç fark etmiyor. İkisine de dayanamıyorum.
Biraz daha sıkın vidalarınızı. Neredeyse sonuna geldik. Evet Worx, sıra sana geldi.
Resme iyice bakındır. Şimdi size soracağımdır. Acaba yandakilerden hangisi bu resmin doğru gölgesidirdir? Doğru yanıt acaba B midir, C midir yoksa D midir? Evet çifte kavrulmuş. Doğru şık hangisidir?
Bunda bilmeyecek ne var adamım? Tabii ki B şıkkı.
Çok doğru. Bravo Rap. Senin doğru cevabınla beraber bugünkü yarışmamız da sona eriyor.
Kazanan Rap.
And the sounds of the day have ceased, and the night took over the clouded sky. Rays of moon pierce the dark and shine on the fish that jumped high out and reached the stars. It was good For the world of seas to be safe underneath the rolling waves. But for some lives was a silent dream to be out and touch the other world around. Shine on the silver fish, shine on and keep your way. It is a dolphin's, a wanderer's dream. It's a dream, a liquid dolphin's dream. Shine on the silver fish, shine on and dream. It's a wonderful dream. It's a dolphin's dream. It's a dream, it's a dream, a liquid dolphin's dream. As he raised his head over the rolling stones, and he jumped the deep blue mountains high. He had met the land, the trees and the hills, and the boats and the ships that he had chased yesterday. Shine on the silver fish, shine on and keep your wish. It's a dolphin's, a wanderer's dream. It's a dream, a liquid dolphin's dream. Shine on the silver fish, shine on and dream. It's a wonderful dream. It's a dolphin's dream. It's a dream, it's a dream, a liquid dolphin's dream.
Merak ediyorumdur. Acaba Jules Verne robot muymuştur?
Saçmalama Worx, adam denizin kaç bin fersah altına inmiş. Robot olsa paslanırdı.
Ama Rap adam uzaya da gitmiştir.
Dedenin de sakalı var ama her sakallıya dede demiyorsun değil mi?
Jules Verne'nin sakalı yokmuş zaten, üzmedir canını.
Demek istediğim her uzaya giden robot olmak zorunda değil Worx.
Peki her robot uzaya gitmek zorunda mıdır?
Yo.
O zaman senin teorin toptan yanlıştır.
İkiniz de saçmalamayı keser misiniz? Jules Verne oralara gitmemiş, hakkında roman yazmış sadece.
Nasıl yani gitmemiş? Uydurmuş mu hepsini?
Jules Verne ünlü bir bilim kurgu yazarıydı. Sizin gibi cahil robotlar için değil, entelektüel insanlar için yazardı.
Bir dakika, bir dakika. O zamanlar kurgulu bilim mi kullanılıyormuştur? Bunların motorları yok muymuştur?
Hoparlörünü kapasan iyi olacak Worx. Gittikçe batıyorsun.
Meyvelerin şefi hangisidir Ras?
Ben Sharkan'dan başka şef tanımam ki.
Ama doğru cevap şeftali Ras. <laughs>
Peki neden gidip onun yanında çalışmıyorsunuz ki?
Femina dedi diye şu denizler altında 20.000 fersaha bir bakayım dedim ama 3. fersatta havlu attım.
Ben de 80 günde devre aleme niyetlendim ama en fazla 12 gün dayanabildim.
Bu adamın daha kısa yazdığı bir şey yok mu acaba?
Ay'a Seyahat diye bir kitabı daha var. Onu mu başlasak ne dersin?
İstemem, kim bilir kaç yılda gidip gelmiştir.
Aslında haklısın. Okuyana kadar gider geliriz Ay'a.
Galiba biz gerçekten de entelektüel insanlar değiliz.
Değiliz tabii. Yeni mi fark ettin?
Ne yani, cehaletini kabul mü ediyorsun kaptan?
Hayır, insan olmadığımı kabul ediyorum.
Meyvelerden mevsimine uygun olanları yemekte yarar var. Hem daha lezzetli ve sulu olurlar, hem daha ucuz. İşte Şefigo'nun tavsiyeleri. Robot menüsü. Lövye kızartma. Somunlu kablo haşlama. Japon usulü civata tatlısı. İnsan menüsü. Kremalı domates çorbası. Köfte, domatesli pilav. Piyaz. Kemal Paşa tatlısı. Olsun afiyet. Unutmayın gençler, dengeli beslenin, doya doya eğlenin.
Bir robo kedi kapıdan ne zaman çıkar Ras?
Ben onu korkutup kaçırdığım zaman.
Hayır Ras, kapı açık olduğu zaman.
Kapıları açık bırakayım o zaman. Belki bir gün sen de çıkarsın ki.
Jules Verne ileriyi gören bir yazardı.
Yani falcı mıydı?
Sana inanamıyorum Worx 01.
Şurada kaç aydır birlikte çalışıyoruz, bana inanmıyorsundur. Gidip Allah'ın falcısına inanıyorsundur ama.
Jules Verne falcı değildi Worx. O sadece üzerinde yaşadığı dünyayı iyi tanıyan, hayal gücü yüksek bir yazardı.
Adamın hayal gücü yüksekmiştir ama hızlı değilmiştir Femina. Baksanadır, dünyayı bile anca 80 günde dolaşabilmiştir.
Robolord bunu bilir, sen denizler altında 21 fersahtaki Kaptan Nemo'yu bile tanımıyorsundur.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben Dok'tan başka kaptan tanımam. Bak şimdi şunu dinlersindir. Amcam Ranjit
Her şey de amcan Ranjit'te oluyor nedense.
bir gün köy yolunda giderken arabasıyla
Ne zaman senin amcanın ehliyetini alacaklar merak ediyorum.
ezivermiştir bir tavuğu.
Cart diye mi?
Cart diyedir. Olmuştur hayvancık yamyassı.
Tüymüş mü amcan hemen peki?
Yok, enayi gibi sahibini arayıp vermek istemiştir parasını.
Hiç amcana çekmemişsin doğrusu.
İyi ki, her neyse, göstermiştir bir köylüye, sormuştur sahibini.
Bulmuş mu yoksa?
Nerede? Demiştir köylü, bu tavuk bizim buralardan değildir. Bizim köyde yassı tavuk bulunmaz.
Ranjit amcan onu da çiğneseydi bari.
Patroncum, neden sen de roman yazmıyorsundur?
Sizin gibi bir ekiple çalışınca insanın hayal gücü köreliyordu ondan.
Öyle demedir patroncum. Ben şimdi bilerimdir, senin hayal gücün eskisinden daha keskin olurdur.
Peki nasıl bir roman yazmamı dilersin Worx?
Mesela Samanyolu'nda 20.000 Yıldız diye bir roman yazabilirsindir. Böylelikle de karizmayı kurtarırsındır.
Nereden esinlendiğini tahmin etmek hiç de zor değil.
Ama patroncum bir düşünsenedir afişleri. Yılın derbisi Jules Verne'nin Kaptan Nemo'suna karşı Robolab'in Kaptan Dok'u.
Benim karizmamı gerçekten kurtarmak istiyor musun Worx 01?
Elbettedir.
O zaman işinin başına dön de en azından tayfama söz geçirebiliyormuşum diyeyim.
Rise to every morning sun and smile to start the day. Don't you know you're only good sense? You're the light color of innocence. So go through that lightning cloud, and you'll see all it takes to make you proud. Run through the curling grass and fly over the riverbed. Don't ever look behind, and keep your eyes straight ahead. Don't you know you're only good sense? You're the light color of innocence. So go through the lightning cloud, and you'll see all it takes to make you proud. But don't you know you're only good sense? You're the light color of innocence.
So go through it like a clown, and you'll see all it takes to make you proud.